Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize, efsane serimize kaldığımız yerden yirmi sekizinci bölümle devam ediyoruz. Arkadaşlar arkada gökdelenimizin manzarasını görüyorsunuz. Geçen bölüm yapmıştık, böyle tam gece olurken videoya girdim ki gökdelen görünsün. Bu arada arkadaşlar son üç dört videodur videoya girerken yağmur yağmış oluyor. Server'a bir giriyorum, yağmur yağıyor. on dakika yağmurun bitmesini bekliyorum abi. Yatamıyorum da. O yüzden çok sinir bozucu oluyor. Hani yağmuru durdurabildim ama gece oldu tabi. O yüzden ben de gece hemen yatıp sabah olsun onca gireyim değil de gece de bir göstereyim istedim. Geçen bölüm gördüğünüz gibi eski mob farmımızı, dayımla beraber yaptığımız mob farmımızı giydirdik arkadaşlar ve güzel bir gökdelen oldu. Çok beğenmişsiniz, teşekkür ederim. Videoda, tamamıyla videoda ve doğaçlama bir şekilde yaptım arkadaşlar. Elimden bu geldi yani, yapacak bir şey yok, kötü de olduysa yapacak bir şey yok, tamamen videoda anca bu kadar oluyor. Bir tane arkadaş fikir yazmış. Burada üç bölme var ya abi demiş. Buraya A D Ş yaz. Haritada da görünür, güzel olur demiş. Olabilir aslında ama bilmiyorum, hani burası zaten bizim şehrimiz olduğu için sadece buraya A D Ş yazarsak garip durur mu bilmiyorum. İleride bakarız arkadaşlar. Tam da dediği gibi hani güzel bir üç e, tane bölme olmuş A D Ş sığacak şekilde. Bu arada fırınımız nasıl çalışıyor abi? Güzel. Pişen yok, durduralım o zaman. Kömür biraz azalmış çünkü çok fazla pişirme yaptık. Şurada da göstereyim. Arkadaşlar bura full doluydu ve bütün camları kullandık gökdelen yapımında. Yani bundan anladık ki biz kocaman bir şehir yapacağız ve çok fazla cam ve beton lazım olacağı için arkadaşlar terakotalar falan biz bu fırını çok kullanacağız. Yani camları pişirmek için özellikle inanılmaz lazım olacak. Arkadaşlar ondan sonra geçen bölüm Guardian Farm'ını sizlere göstermemiştim ama bu bölüm götüreceğim, göstereceğim ve dayımın hep size e, spoiler vermiştim ya, L ile başlayan bir şey yaptı diye, liman. Limanı da göstereceğim arkadaşlar bugün size dayımızın yaptığı. Yalnız kanadımın canı biraz az. Tamire gitmem gerekiyor. Guardian Farm'ına dayım yol yapmış. Bir de Guardian Farm'ını göstereceğim, limanı göstereceğim. Ondan sonra bugün de yine bir sürü iş yapacağız, çalışacağız arkadaşlar. İşte ben ne yapacaktım? Yemeğimi aldım, fişeğim tamam. Ha, şuradaki haritayı güncelleyeceğim. Geçen bölüm unutmasaydık da keşke güncelleseydik. Ee, iki parça. Abi şu parçasını da alalım. Oraya gitmişken ikisini de güncelleriz diye düşünüyorum. Şöyle. Arkadaşlar hemen ikisini de şöyle açalım. Oba! Göklerin üstü beyaz olduğu için sadece göklerin tavanı görünüyor. Şurada güncellendi mi abi hepsi? Tamam. Arkadaşlar haritamız da yavaş yavaş güncelleniyor. Bir tane daha fikrim var arkadaşlar. Diyorum ki bir şehir planlama odası yapalım. Haritayı daha büyüğünü oraya koyalım ve orada planlar yapalım. Hani burada durma, burada da dursun da hatıra olarak. Hani planlamamızı genelde oraya yapalım. Gördüğünüz gibi gökdelenimiz geldi. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Gezmeden önce size harita üzerinde anlatayım. Bugün şu imleci kapatmayayım. Buraya güzel bir, geçen bölüm söylemiştim, şu yolu şuraya kadar devam ettirmeyi düşünüyorum. Ardından arkadaşlar şuraya güzel bir giriş ve şuraya bir otopark yapmayı düşünüyorum. Eğer yetişirse otopark. Şöyle çok büyük yapmayacağım. Çünkü şuraya bir yapı daha gelsin istiyorum. O yüzden şu kadar büyük yapmayacağım otoparkı. Gökdelenin otoparkı olacak arkadaşlar bu da. Tamamdır abi, onu yapacağız. Malzemelerini hazırlayacağız. Şimdi isterseniz Guardian Farm'ımıza doğru gidelim ve oradan birazcık deniz feneri getirelim. Bize ışıklandırma için lazım olacak arkadaşlar. Şöyle bir Nether'dan geçelim. Nether portalımızı da arkadaşlar taşıyacağım. Buradaki sandıkları da Şehir depolama odası gibi. Hani kazı yapıyoruz ya. Normal diğer itemlerde sadece kazıdan çıkan itemleri koyduğumuz bir depolama odası yapacağız. Öyle bir şey de düşünüyorum. Daha yapılacak çok şey var dediğim gibi. Arkadaşlar buradan biz amatörce gidiyorduk. Dayım geçen yol çekmiş buraya farm bittikten sonra. Arkadaşlar portalı burada. Şu yukarıdaydı, buraya taşımış dayım. Çok güzel olmuş. Daha buranın yanları bitmemiş sanırım. Daha ışıklandırması cartı curtu. Her şey yapılacak. Aşağıdan başlayacağız direkt. Guardian farmımız. Serverda Guardian farmımız bile var arkadaşlar. Üf, hem de çatır çatır düşüyor gördüğünüz gibi. Buralar full ağzına kadar doluydu. Muhtemelen abim e, buralara taşıdı. Çok verimli arkadaşlar. Uuu, deli gibi de balık var. Yani balığı bilerek bu arada lav koyabilirdik arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Belki abim söylemiştir, söylememiştir bilmiyorum. Zaten bir blok şöyle lav koyduğun zaman altlarına veya e, tabela koyup üstüne lav koyduğun zaman bunlar yanmış, yani pişmiş balık düşüyor. Ama şöyle bir durum var. Bizim yiyeceğe zaten ihtiyacımız yok. Ama köylülere satmak için çiğ balık gerekiyor. Ticaret için. O fikir de dayımdan çıktı. Yakmayalım da dedi, hani köylülere satarız mantıklı olarak. Dayıma buradan canını yiyorum dayıma buradan. Öyle bir fikir geldi. Ee, mantıklı bir fikir arkadaşlar. Şuradan biraz malzeme alıp şeye, deniz fenerine çevireceğim. Ne kadar çıktı? Az. Çünkü arkadaşlar hep prizmanın parçacığı aldık. Prizmanın kristali de lazım. Prizmanın kristali sanırım nispeten daha az mı çıkıyor bilmiyorum. Hop şöyle çevirelim. Abi ben bayağı bir yapayım mı arkadaşlar ya? Eve götürelim, uzun süre gelmeyelim. Arkadaşlar bu kadar yeter. Sanırım prizmanın e, kristali az çıktığından değil de dört tane parçacığı gerektiriyor. beş tane kristal, gördüğünüz gibi beş tane kristali gerektiriyor abi. Ondan kaynaklanıyor bu aradaki fark yani mantıken öyle düşündüm. Geriye kalanları da atalım. Abi zaten inanılmaz, bak biz geldiğimizden beri bile ne kadar fazla düşüyorlar. Görüyorsunuz. Buranın kazısı çok uzun süre. Bir de A F K yeri olarak aslında yukarı yapmış abimler. Abim mi yapmıştı dayım mı bilmiyorum. Beraber mi yaptılar? Abim yaptıydı herhalde. Çünkü burayla uğraşıyordu en son. Dayım da yolunu çekmiş çok güzel. Arkadaşlar bura çok sıkıntı. Hani geçen bölüm zaten izlediniz. Aa, burada da kaplumbağa varmış. Geçen bölüm izlediğiniz içinin kazısı. Bir de süngerle suları kuruttuğumuz yerin hızlandırmasını çekemedim doğal olarak. Kaç kere de öldük. Yani çok zahmet gerektiren bir şeydi. Bu ne abi? Buradan çıkılsın diye mi yapmışlar yoksa? Aa, üçünü de kırmış olamam herhalde. Yani çok enteresan, çok tatlı bir farm arkadaşlar. Çok işimize yarayacak gerçekten. Önce portal şurada taşıdılar bu arada. Abim taşımıştı. Şöyle gidelim. Yani e, muhteşem bir bize deniz feneri sağlıyor arkadaşlar. İçi de bomboş zaten gördünüz. Oralar aslında şeyleri kurarız diye de boşalttık biraz ama buraya kurulmuş. Lav koymadığımız için direkt düşsünler diye ayarlandı arkadaşlar. Dediğim gibi çiğ balık için hepsi. Tamam abi, dönüyorum. Burada da şalkırlar var. Bu arada şalkırların şeyini söylemişsiniz abi. Mehmet abi ölmüş sanırım, şalkırları yokmuş senden aldı demişsiniz. Hiç problem değil arkadaşlar. Doğrudur. Abim ve dayım birbirimizin her şeyini kullanabiliyoruz. Ha, görmemişimdir, o yüzdendir. Yoksa arkadaşlar biz üçümüz burada. Hani biri bir sistem yapıyor, öbürü ona yardım ediyor, öbürü ekleme yapıyor, malzeme yardım ediyor ve bunların hiçbiri video önünde olmuyor. Video arkasında oluyor genelde yardımlaşmak. Şimdi ne yapacaktım bir de dayımın base'i arkadaşlar.
Gandalf. Şuraları açtıkça çok garip geliyor. Dayımın base hep tünelden giderdik ya. Güzel bir buraya da arkadaşlar Nether Hub gelecek. İnşallah çok güzel olacak. Bu arada daha fazla modsuz survival gelmesi istiyorsanız o like butonunu parçalamayı unutmayın abi. Dayımın base'de şu an spoiler olmadığını biliyorum arkadaşlar. Ve muhteşem bir liman yapmış dayım. Size göstermemek için kendimi zor tutuyordum. Arkadaşlar yine bir sinematik <laughs> biçimde liman yapmış. Bu bölümdeydi değil mi? Abimle. Aynen arkadaşlar, abimle roleplay yapmışlar bir de. Abim köprüden geliyor falan. Kesinlikle Gandalf dayı kanalına gidip seyretmeyi unutmayın. Dayım yine döktürmüş anlayacağınız. Valinor limanı arkadaşlar. Işıklı liman. Çok güzel olmuş. Biz buraya gemi yapacağız arkadaşlar. Bir gemi yapacağız dedik. E, e, dayıma ben bir gemi yapacağım. Bir tane de ev yapacağız arkadaşlar Valinor'a. Dediğim gibi dayımın yok benim yok abimin toprağı diye bir şey yok. Ayrı ayrı yerleştik ama birbirimizin base'lerine de bir şeyler yapıyoruz. Dayım da benim base'e gökdelen yapacak arkadaşlar. Ya, canı yediğim dayım. Liman muhteşem olmuş. Gerçekten eline koluna sağlık. Dayımız efsane bir dayı. Şuradaki gemi de çok tatlı olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu limana arkadaşlar ben de yakın hani size söyledim ya sıcak denizlere ineceğiz falan filan, oraya liman yapacağız. Dayımla birbirimize ticaret gemileri gönderebiliriz. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, tasarlaması kolay ufak gemiler yaparız, ticaret gemileri. Ben atıyorum dayıma yüklü bir miktarda bal kabağı yollarım. Dayım tekrar ödemesini yollar yüklü bir miktar. Atıyorum karpuz olarak öder o da ya da işte modsuz para birimi yaparsak o şekilde. Yani çok güzel roleplay'ler çıkar. Zaten sırf her şey roleplay arkadaşlar. Minecraft'ın survival olayı tamamen roleplay'dir. En güzel olayı yani. Dayım buraya fıskiye bile yapmış. O etrafında oturmalık, konuşmalık, okumalık, kapağı olan, yazılı olan şuradan geçebilir miyim dedim de oradan geçilmiyor arkadaşlar. Muhteşem. Dediğim gibi bunun sinematik olayını dayımın kanalına giderek Gandalf Dayı kanalını izlemeyi unutmayın. Abimle yaptıkları roleplay'i de merak ediyorsanız kesinlikle ziyaret edebilirsiniz. Hop şuradan bir yerden gideyim. Modsuz günlükler odası yapmış oraya da arkadaşlar. Onu da videoda görürsünüz zaten. Onu da çok göstermiyor. Hem base'imize bir dönelim. Bu da Moruk Bey'in arkadaşı arkadaşlar. Bunun adı da Lav Gezer'di sanırım. Lavyele ha. Lav Gezer değil. Lavyele ne yapıyorsun? Bu da üşüyor. Hani dayıma niye demiyorsunuz? Dayı Lavyele üşüyor, lavın içine koy diye. <laughs> Üşüyorlar arkadaşlar. İlk gördüm ama bu niye titriyor diyordum. Yorumlarda yazmışsınız. Ciğeri bıraktık orada. Abi o üşüyor demişsiniz. Aga be. Moruk Bey'e de arkadaşlar yer yapacağız inşallah. Şimdi şöyle listeme tekrar bir bakayım. Base'imize de yavaştan dönerken. Arkadaşlar bir de base'imize dönelim. Şöyle. Geçen bölüm hatırlarsanız mürekkep farmında bayağı bir A F K bıraktım ve size göstermiştim. Mürekkep farmında arkadaşlar bir sürü mürekkep kesesi birikmiş. Onları merkezdeki mürekkepçiye, dükkanımıza biraz koyalım. Şu anda lazım olmuyor ama arkadaşlar stokları hep diri tutalım ki. Mesela bir lazım olduğunda dayım bir atıyorum ya da abim bir build yapacak veya ben böyle aşırı bir şekilde hani mürekkep e, boyası dediğin böyle tek tük lazım olan bir şey değil zaten. Lazım olduğu zaman steklerce lazım oluyor. O yüzden orayı hep diri tutmamız lazım. Bunlar bu arada sürekli düşüyor düşüyor ölüyorlar.
Arkadaşlar şuradan envanterim dolusunca alayım götüreyim. Daha sonra yine gelir götürürüz abi. Mürekkepçi de şurada biliyorsunuz arkadaşlar. Merkezimizde geliştireceğiz. Merkezimizde de bir sürü şey yapacağız inşallah. Şimdi boş olanlar buraymış arkadaşlar. Burada var. Bir de şura var. O zaman burayı da ben video dışında şey yapayım, doldurayım. Veyahut git gel de yapabilirim. Beşinci günün şafağında dayım mı geliyor? Arkadaşlar o zaman ben şuraları bir doldurayım abi. Arkadaşlar kolay yöntemi, işte taşıma yöntemi yapmak için bütün envanterimdekileri oraya bıraktım abi. Sadece envanterimde fişek kaldı. Ve hepsini envanterime alabildim, evet çok güzel. Şurada bir tane eksik vardı sanırım. Yok mu? Oo, zümrüt bırak. <laughs> Dayım mıydı abi? Bunu söyle, dayım da herhalde ya. Ee, fiyat belirlenmediği için ben de zümrüt bıraktım abim. Dayım da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam abim de olabilir. Ulan ya. İyi, ikisi tek de elimizde birikmedi. Tamam arkadaşlar, malzemelerimizi alıp base'imize bir dönelim. Şuraya bıraktım malzemeleri. Oo, şehrimize doğru giderken gökdelen çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ileride hep böyle uzaktan görünecek şehrimiz parım parım parlak. Şehrimize isim de düşünüyorum arkadaşlar. Yakında onu da sizlere açıklarım. Güzel bir şeyler araştırıyorum. Elfçe falan isimler araştırıyorum. Bakalım tatlı bir şey koyacağım inşallah. Abi şu zümrütü şöyle hafiften şuraya bırakalım. Işıklarımızı da şöyle bırakalım arkadaşlar. Arada gittikçe getiririz. Şimdi isterseniz arkadaşlar ben şu gökdelimizi oraya bıraktığımız şalkırları alayım geleyim. Onların içerisini boşaltayım ve ilk önce otoparktan önce şu giriş malzemesini veya şu yolu yapalım dedik ya. Onların malzemesini ay- ayarlayayım ben bir hazırlayayım. Arkadaşlar malzeme ayarlamaya gerek yok. İçeride şalkır var ama dur onun kapısını, evin kapısını açık bıraktım herhalde. Bir tane şalkır bırakmıştım malzemeleri koyayım diye. Onu şimdilik almayacağım. Çünkü malzemeler zaten buradaki sandığa, hani yol yaparsak diye buradaki sandığa biriktirmiştim. O yüzden burada duruyor. Şimdilik bunları da almayacağım. Yolu önce kıracağım, açacağım. Envanterimde o sandıkların hepsini de boşalttım şalkırların. Arkadaşlar şu ağaçların buraya kadar, çünkü buraya kadar banko gelecek abi. Bu ağaçları da buradan kaldırmamız gerekecek. Buradan sonra ya şu aradan ya şuradan. Yani bence şu aradan tam araya da denk geliyor ya. Buradan bir tünel açar götürürüz. Ama her türlü şuraya kadar falan getireceğiz yolu. İsterseniz ben bu yolun kazısını bir yapayım. Let's go.
Fıtı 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 fıtı.
Evet arkadaşlar yerini kazdık. Şimdi de sırada bunu yolu çekmek ve yanlarının kaldırımını yapmak var abi. Let's go. Yolumuz Ladinlere kadar tamam arkadaşlar. Şimdi şuralarını, şunlarını yapacağım ama onlar için çok acele etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şu girişi falan ayarlayacağız. Gerçi onu yaptıktan sonra ona göre ağaç yapmayız. Giriş ona göre ayarlayabiliriz. Mantıklı. E işte zaten malzemeleri de bayağı arttı arkadaşlar. Yol için çimento kolay oluyor ya. Zaten direkt karıştırıyoruz. Steklerce, sandıklarca yapabiliriz gri çimentodan. Şimdi isterseniz arkadaşlar şu ağaçlarla şu ışıklandırmaları yapalım. Şuradaki ağaç yerini boş bırakalım. Buranın girişini ayarlayalım arkadaşlar. Hatta tam simetrik olsun diye ben bunu bir ayarlayayım. Girişi tam buradan arkadaşlar. Tam kapıya geliyor. Tabi birer veya ikişer de yandan kıralım ki bir araba da girecek buraya. Hani arabalar buraya park etmeyecek ama hani önüne kadar gelir ya arabalar. Onun için bir yer açmak istedim böyle. Birer tane daha açalım hatta. Bu asfaltı da bu girişe kadar götüreceğiz. Ama önce şu ışıklandırmaları ve çiçeklendirmeleri bir yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yolumuzun burasına kadar ışıklandırmalarını ve ağaçlarını yaptık. Bazı, bazı yerler arkadaşlar birkaç blok fazla koydum öyle tam simetrik durması diye. Bazıları da tam simetrik, karışık yapıyor işte. Karışık var mı var? Karışık koy ya hesabı. Çok güzel oldu arkadaşlar bence ya bak. Şehrimiz oraya kadar gelecek. Şuradan yol gidecek. Bu tarafa da yol çekeriz belki. Bu tarafa doğru genişleme imkanımız var arkadaşlar. Ama biraz düzlememiz gerekiyor. O yüzden şehir kazı depolama yerimizi yapmamız gerekiyor. Ama bence şuraya yapmayalım. Kazıyı bu tarafa doğru genişleteceğimiz için şuraya bir yere yapabiliriz arkadaşlar yolla çekip. Mantıklı değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Şimdi elimdeki bu ağaç yapma malzemelerimi yine şuraya bırakacağım. Ve şehir planlama odasına koyacağım arkadaşlar. Şehir planlama odasını yaptıktan sonra. Çünkü yol yapımı sürekli kullanılacak bir şey. Yolda yapacağımız malzemeler. Ağaçlar, e, ara lambalar, yani bu e, şu lambalardan bahsediyorum. Bunları şehir planlama merkezimize falan koyabiliriz. Mantıklı. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar gri çimento alıyorum ve arasına normal e, şu boyalardan koymadım. Yani çünkü bu çizgiler normal trafik yolu içindir. Buraya koymamıza gerek yok arkadaşlar. Park yeri falan değil. Dümdüz git götüreceğim böyle asfalt, normal asfalt atmışlar gibi. Girişe kadar yapacağım. Ardından şu yanlarını e, kapatayım diyorum ama neyle kapatayım onu da çok karar veremedim. Base'imizin kenarına çektiğimiz tel örgülerden de çekebiliriz arkadaşlar. Biraz düşüneyim. Arkadaşlar düşündüm, taşındım, tatlı tatlı kaşındım. <laughs> Buranın kenarına da e, yapraklar çekmeyi düşünüyorum ama e, ladin yapraklarından şöyle iki sıra yapacağım arkadaşlar. Öncelikle buradan böyle dümdüz gelecek. Tam köşesine geldiği zaman hafif ovallenecek. Yani simetrik olmasına gerek yok. Şuraya da park gelecek zaten. Şimdi isterseniz ben öncelikle bu girişi bir ayarlayayım. Hani yoludur, parkıdır, yanlarına arkadaşlar şu kalan yerlerin işte taş, andezit, çakıl falan yapıyorduk. O tarz yapayım, etrafını yapayım. Ee, ağaç yapacaksam ağaçlarını yapayım. Yani biraz uzun süre çalışayım. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar çok uzun bir çalışmanın ardından <laughs> abi gerçekten video bir buçuk saat oldu yani. Siz kaçıncı dakikasındasınız bilmiyorum ama. Şöyle de bir arkadaşlar ağaç tekniği denedim. Yani e, böyle bir şey daha önce hiç yapmamıştık. Kökü normal kütükten, e, meşe kütüğünden, üstü çitlerden ve yapraklarla oluşan bir ağaç. Random ağaçlar yaptım. Custom ağaçlar diyelim. Random ağaçlar ne? Custom ağaçlar yaptım. Yerlerinde böyle e, tam simetrik yapmadım bilerek arkadaşlar. Şekillerini falan filan da. Meşe ağaçlar gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ağaçlar da yapabilirdim ama böyle biraz büyük ağaçlar yapayım istedim arkadaşlar. Şöyle. Şehrimiz de çok güzel olmuyor mu? Çok büyümüyor mu abi?
Şimdi şuradan arkadaşlar böyle bir giriş var. Çimentoları attım ve şuralarını da kazıp gördüğünüz gibi etrafında çevirdim çember şeklinde. Yarım çember. Tam çember demeyelim. Sonra çakıl, taş ve andezitle böyle süslemeler yaptım gökdelenin girişine kadar. Ha, böyle bir alan oldu. Ha, şuradan gelenler mesela atıyorum gökdelene gelen adam şuradan geliyor. Bu, bu şekilde giriyor gökdelene, anladınız. Yani ufak ayrıntılara daha da katılır mı? Katılabilir ama şimdilik bu kadardır. Arkadaşlar şimdi geldik olayın en civcivli bölümüne abi. Otopark. Aslında bu bölümdeki amacım olan otoparkı yapacağım. Şu kadarlık bir alana yapacağım arkadaşlar. Şuradan başlatacağım otoparkı. İşte bu uçalım uzaktan da bakalım. Güzel görünüyor değil mi? Göklere ben size söylemiştim arkadaşlar. Önünü falan yaptığımızda daha güzel görünecek diye. Arkadaşlar otoparkı da kenarlarını bizim şu e, taş düz tuğla mı? Onunla yapacağım ve o tellerle çekeceğim kenarlarını. Ama içerisini normal şu çimentoyla mı yapsam yoksa siyah betonla mı yapsam orasında kararsızım. Siyahla yapmak daha mantıklı bir otoparkın çünkü e, şeyi daha farklı oluyor. E, nasıl diyeyim, zemini bazen daha farklı oluyor. Daha koyu olabiliyor. Çok fazla araba durduğu için zift yukarı mı çıkıyor onu bilmiyorum ama onunla da yapabiliriz, emin değilim. Ve tam şuradan bir yerden de arkadaşlar buraya giriş olacak. Yani otoparka arabasını park eden insanlar buradan e, buraya girebilecekler. Şimdi bir uyuyalım abi. Arkadaşlar bugün ne çalıştık be. Buralara ışıklandırma da gelmesi gerekiyor. Nasıl bir şey yapacağız henüz bir ışıklandırma düşünmedim ama böyle karanlık duramaz abi buralar. Hmm, aslında bir fikrim var abi. Şunları beş. Bu arada yaprakları bunları huştan yaptım. Şunları bir at. Sen bana full meşe ver. Ee, ve arkadaşlar base'e gidip hem fişek hem de deniz feneri alıp geleyim. Aldım abi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu yol kenarı burası ikili. Kenarı çekiyor. Şuraya da arkadaşlar tekli bir biçimde böyle yer çekeceğim. Tamam mı? Bak tam şuradan da şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar, izliyorsunuz. Buradan giriş. Anladınız mı? Ağaçlar da kısıtlamamış olduk. Buralar tekli ama böyle ikili değil. Böyle. Ama yapacağım şey şu. Sol elime abi şu deniz fenerini alıyorum. Şöyle ara ara birkaç yeri kırıp bunların altına arkadaşlar ışıklandırma deniz feneri atacağım. Hem çime, e, bu yapraklardan dolayı görünmeyecek. Hem de güzel bir ışık kaynağı olacak bizler için. Deniz feneri çok hoştur ama yaprakların arkasında biraz belli oluyor. Çok önemli mi? Önemli değil. Uzakta zaten hiç belli olmuyor. Güzel bir ışıklandırma. Yalnız var ya şuradan giriş yaptıktan sonra daha güzel durmadım abi. Kesinlikle bence de. Arkadaşlar şu envanterimi bir boşaltayım. Şu e, işime yaramayan şalkırları da götüreyim, boşaltayım ve işime yarayacak malzemeleri bir getireyim abi. Arkadaşlar envanteri ve şalkırları boşalttım ama envanterimde ismi ayırıcı sistem olarak konmuş taşlar buldum abi. Ne alaka? Abi ben bir yerimi bozdum acaba? Aa, şeyden mi geldi acaba? Guardian Farm'dan. Arkadaşlar bu taşları buraya koyuyorum. Eğer bilen biri varsa veyahut abim, dayım bir yeri yaparken oralardan topladıysam, bozduysam yorumlarda yazın. Onlara da sorarsınız. Zaten videolarını takip ederek görürsünüz. İnşallah öyle bir şey de değil. Taşlarına da ayırıcı sistem. Abim bir ayırıcı sistem yapmıştı. Oranın içerisinden dökülen şeyleri mi aldım? Ne yaptım acaba? Bilmiyorum abi.
Şimdi arkadaşlar siyah betonla yapayım dedim ama bu yetmeyebilir. Direkt siyah çimentodan da yapabiliriz. Siyah çimento için de bize arkadaşlar zaten sınırsız mürekkep sistemimiz var biliyorsunuz. Burada olanlardan götürebiliriz üç dört tane. Şu şalkırı da alayım yanıma. Yanıma tabii ki biraz da beyaz beton almam gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu yani arabalar için çizgi yapmamız gerekiyor. Ve neyse abi dur ben hazırlayacaktım ya. Bir sürü malzeme gerekiyor. Hiç, hiçbir aklımda değil. Arkadaşlar demir parmaklık yapmam lazım. Düzgün taşların demir parmaklık için demir kalmamış abi. Hemen merkeze bir uçalım. Oradan demir farmından biraz demir alıp gelelim. Merkezimizdeyiz. Merkezimizdeyiz. Abi demir farmımız da burada deli gibi çalışıyor zaten. Hatta şunun içindekileri alsam direkt yeter. Buraya bakayım. Burada başka bir şey yok. Bunları da hem base'imize götürelim arkadaşlar. Demir lazım oluyor ya. Demir farmımız da çok güzel çalışıyor abi. Abi çakıllarımızın ve kumlarımızın olduğu eski base'imize doğru gidelim ki orada siyah çimento yapmam gerekiyor. Yanıma ekstra bir şalkır daha aldım. Bu arada arkadaşlar kanadım kırılmak üzereydi ya. Diğer kanadımla değiştirdim. Şöyle onu da Ender Chest'e attım. Yedek kanadımla değiştirdim. Bunun da canı bayağı azalmış. Oo, burada patatesler, havuçlar. Arkadaşlar burada beyaz betonumuz zaten deli gibi var. Bunlara ihtiyacımız yok ama. Direkt gri çimento varmış. Siyah çimento yok mu? Varmış abi. Bunlardan yapacağız işte arkadaşlar. Direkt siyah çimento yapacağız. Şöyle oh. Oh yeter herhalde ya. Ne eksik kaldı? E, boya da var, her şey var. Ha bunlar kum taşıymış. Tekrar biraz daha kum getirdik. Abi tamam. Yine ha, bu sefer de çakıl bitti. Ama bu kadar her türlü yeter diye düşünüyorum. Şöyle atayım. Yeter abi. Yetmese yine buraya gelir yaparız. Problem yok. Siyah boyayı da yine buraya atayım abi boyalar. Gerçi burada yine siyah boya varmış. Bak çok da ihtiyacımız yokmuş. Abi birazcık daha buraya... Allah lag oldu. Şu yukarıdan biraz daha beyaz beton alayım. Çizgiler için yetmezse şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, let's go. Gideceğiz şimdi. Yapacağımız şey şu. Alanı belirleyip içini açacağım. Arkadaşlar komple bir kazacağım sonra kenarlarını. Hatta yok önce şey yapalım abi. Şarkılarımızı yine şöyle koyalım. Arkadaşlar bugün ne çalıştık be. Şimdi şuradan e, kenar yapacağım yerler için bunları alıyorum. Bu arada biz base'imizi nasıl yapmıştık hiç hatırlamıyorum. Dur base'imizin kenarlarını. Abi şöyle şunlardan koymuşuz. Altlara yarım bloklardan. Yarım blokları koymaya bile hiç gerek yok ama neyse. Aralara zincirler üç beş tane. Buranınki ayrı olsun abi. Ona birebir olmasın ee, şeyleri. Ölçüsü falan filan. Park şuraya kadar dayanacak abi. Buraya da tam böyle buradan buraya da çekelim mi duvarını? Bu geçişini falan yaparız. Olabilir. Arkadaşlar hadi bakalım ben şu kenarlarını belirleyeyim. Let's go. Duvarlarını belirledim arkadaşlar. Şuralar bazı yerler denk gelmedi. Şöyle bir şeyler yapmak zorunda kaldım. Hani girişi düzenlemek. Girişte şunlar olsun diye. Ve ikili yapmıştım. Şu uzunluğu üçlü yaptım. Arkadaşlar şuradan deli bir zombi sesi geliyor ama hayırlısı bakalım. Ve girişte şurası arkadaşlar. Bakın uzaktan şu taraftan görünmüyor olabilir ama giriş için orayı belirledim. Ortalı mı belirlesem diye de düşünmedim değil açıkçası ama bozabilir abi ortalı belirlersek de bilmiyorum. Bu ağacı yok etsek mi dursa mı? O konuda emin değilim. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Zemini komple kazacağım ve istediğim gibi arabaların geri girebileceği şekilde yapacağım. Hadi bakalım zemini biz bir kazalım. Let's go.
Arkadaşlar kazıyı yaptım ve söylemeyi unuttum, çimento yerleştirmeye başladım. Bakalım çimentoyu komple yerleştireceğim ve çizgilerini falan da belirleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar tamamladım. Abi siyah çok siyah durdu. Yani şu an tamamıyla kararsızım. Yorumlara göre hareket edip burayı beyaz şu e, gri çimentoyla değiştireceğim. Ama şöyle de bir durum var işte. Otoparklardaki zemindeki asfalt da böyle oluyor arkadaşlar. Gerçekten ben mi hep denk geldim bilmiyorum ama gerçekten simsiyah oluyor. Zifti yukarı mı çıkmış oluyor, ne yapıyor? Normal yollardaki asfalt gibi olmuyor. Ama bu da çok aslında beyaz, bunların ortası mı olsa? Bilmiyorum, şöyle uzaktan bakınca aradaki renk farkından dolayı bence şey görünüyor. Yoksa bu da gayet güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Hani renk farkı çok fazla olduğu için bir garip geliyor. Ha belki beyaz olsa daha iyi dururdu. Dediğim gibi yorumlarda sizin yorumlarınıza göre e, diğer bölüme değiştiririz arkadaşlar. Bakarız duruma göre. Abi gerçekten şu an video iki saati geçti ve haşetim çıktı yani. Haşadım çıktı. At ne yapıyorsun at? Yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Bunları da şöyle bunun içine atayım arkadaşlar. Uf, vallahi acayip yoruldum. Başka yapacağım bir şey kaldı mı bilmiyorum ama bu bölümde otoparkı ve gökdelenin bahçesini tamamlamak istedim ve gayet güzel tamamladık. Şuranın girişine de arkadaşlar bir şey koyarız artık. Hani arabalar, aa gerçi burayı bir düzenleyeceğiz. Şurayı hemen bir düzenleyeyim abi. Burayı unuttum pardon. Arkadaşlar yaptım ve giriş hatta şöyle yaptım. Ve direkt zap diye geçmedi. Aynı renk değil. Hani buralar daha eskimiş zift yani asfalt. Diğeri daha yeni gibi bir e, bağlam yaptım. Arkadaşlar bak böyle yapınca olay güzel durdu. Gördünüz mü? Hani belki bu aralarda da şunlardan atabiliriz bilmiyorum ama güzel durduğunu düşünüyorum. Gittim abi fişek falan da aldım. Siyah şey açık gri, gri çimentolar da burada değilmiş. Uh, arkadaşlar o zaman yavaştan ne yapalım, videomuzu bitirelim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde modsuz survival gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hem dayımın hem de abimin kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da kesinlikle ziyaret edip modsuz survival onların gözünden de seyretmeyi unutmayın. Bence güzel oldu ya. Abi tamam dur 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 unuttum. Haritayı güncelleyeceğiz. Haritayı güncelleyeceğiz arkadaşlar dur. Hopa bura açıldı tamam. Abi daha gidişi var mıymış oranın? Yok tamam oraya kadar. Sonra diğer harita. Diğer haritadan bir kısmı açıldı. Güzel. Tamam hemen bunları haritada yapıştıralım. Ve hoppala. Abi bak burada daha belli oldu olayı, gördünüz mü? Bunlar yol, burası otopark abi. Otopark siyah yaptık ya. Bir farklılık olsun, bir tarzımız olsun. Şehir deli gibi büyüyor abi. Çok güzel olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve şöyle uçarak da bitireyim. Hoşçakalın.